Michael Keaton, çizgi romanlardan kopup gelen Batman'in video oyunları dahil ekranlardaki yolculuğunu belirleyen, onu gizleyen adam oldu. 1989 Batman'deki Batman'i oynamayı kabul ettiğinde role bir konuda çözüm bulması gerekiyordu. Gizlenme. Keaton'a göre Batman'in gizli kimliğinin anlaşılması aslında çok kolaydı. Bir şekilde Bruce Wayne ve Batman karakterleri ayrılmalıydı. Bunun için Tim Burton'la birlikte karakterde birçok şey denediler. En sonunda ses değiştirmeye karar verdiler. Bunun ardından Keaton, Batman kostümü altındayken daha düşük perdede konuşmaya başladı.
The poison only works when the components are mixed.
I know you did. You killed my parents. I made you. You made me first.
A person will have to actually lead a different life. My life is really complex.
Ve bu yöntem sonraki Batman'lerin de kimlik gizlemede bunu kullanmasına ön ayak oldu.